Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi yayınlar.
Yanınıza gelemedim, tokalaşamadık.
Evet. <laughs> Evet.
Kusura bakmayın ama artık sosyal mesafe.
Esas aynen öyle.
Birbirimizi de koruyacağız.
Korumalıyız tabii. Azaldı.
Tamam.
Toplu ulaşım kullanım oranı mesela %90 azaldı. Doğru.
Bu arada pardon. Dün danışmanınızı aradım, Murat Ongun'u. O sosyal medyada çok konuşulan bir olay vardı. Bilgileri verdi, videoları verdi. Dehşet. Bunu size soracağım biraz sonra. Onlara bir girelim. Dün danışmanınızı aradım Murat Ongun'u. Dedim ki sevgili Murat, bu nedir acaba? Çok merak ediyorum. Çünkü pazar günü bakın sevgili Çalar Saat ailesi. Önce şu fotoğrafa bir bakın. Boğazköy, Bakırköy seferi. Sabahın bu saatte başarılarınızın devamını diliyorum diye. Şimdi Ekrem İmamoğlu ile ilgili kızgın surat ifadeleri vardı ve tıklım tıklım dolu otobüsler. Sonra Murat Ongun dedi ki, değerli İstanbullular lütfen dikkatli okuyun ve paylaşın. Bu İstanbul Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'na yönelik organize kötülüğün fotoğrafıdır. Bugün önce troll hesapların sonra da bazı basın organlarının paylaştığı dolu otobüs fotoğraflarındaki olağanüstü durumu yakından araştırdık diyor. İsmail Saymaz'da gördüm. Meslektaşım, arkadaşımdır kendisi. Kağıthane Kabataş hattını 22 Mart'ta 1. Bugün 71 yolcu kullanmış. Hepsi sabah 6'da aynı duraktan. Boğazköy Bakırköy hattına 22 Mart'ta 31, bugün 65 yolcu binmiş. 41'i 2 duraktan ve sabah 6'da. Otobüs dolu diye fotoğraf çeken tescilli troll. Yayan AKP ilçe başkanı nasıl ama diyor İsmail Saymaz. Bu nedir efendim?
İsmail Bey, süreci ilk öğrendiğimizde Vali Bey'le de hatta telefon görüşmesi yaptık. Yani bu nedir gibilerinden dedim ki efendim araştırıyoruz, bu normal bir şey değil.
Hı hı.
Burada bir şeyin altını çizelim. Sayın Valimizle Ali Yerlikaya'yla, Sayın Ali Yerlikaya bir karar aldık.
Evet.
Bu sürecin ruhuna aykırı hareket eden kim varsa, bu süreci siyasetleştiren ve insanın kanını donduracak şekilde sürecin ruhunu kötüye yönlendirecek kim varsa hukuki çerçevede hep birlikte mücadele edeceğiz diye kendi ifadesidir.
Hı hı.
Biz de altına imza atıyoruz, mücadele edeceğiz.
Hı hı.
Şimdi Allah aşkına bu süreci araştırdık. Ya İsmail Bey bakın bir sayı vereceğim size.
Ne çıktı?
Metrobüs hattında 52 durak vardır metrobüs hattında.
Tamam.
Aynı saatte sabah 6'da metrobüs hattı ya Beylikdüzü'nden Söğütlü Çeşme'ye 65 kişi kullanmış sabah 6'da. Hani kimse sokağa çıkmayacak ya pazar günü.
Evet.
Ya maç yok. Maç yok ki hani deplasmana giderler de sabah erkenden toplanmışlardır ki maça gider gibiler zaten. Otobüse biniş görüntülerini izledim ben. KanımDondu ya. Böyle hani bilinçli nerede duracak falan.
Böyle bir kafayla ya sabah namazına gidilmiyor çünkü cemaatle namaz kılmak yasaklandı.
Evet.
Desen ya toplandılar namaza gidiyorlar, o da değil.
Maç yok.
Ya başka bir şey de değil. İş güç de yok, çalışma ortamı da yok. Toplanmışlar. Bir örnek vereyim size.
Hı hı.
Bu mesela bir hat örneği vereceğim. Bu malum Boğazköy hattında 71 kişi, yani bir hafta önce bir kişi, bir hafta sonra 71 kişi. Otobüs şoförlerinin görüntülerini yayınladı Murat. Bilmiyorum sizde var mı?
Ben de var. Hazır mı? Biz o video bana da yolladı.
Ya
Abi dedi, bak dedi, fikir sahibi olman için. Hazırsa bir izleyelim. Hazır mı Savaş? Ver bakalım.
Ahmet Tiryaki 146 hattında Boğazköy, Bakırköy. Sabah 5.40 arabasıyım, 5.33'te hareket ettim. Yaklaşık 10 durak falan yolcu sayısı 1-2 idi. Bir anda Kiptaş durağı ve Kültür Merkezi durağı, bir de bir durak daha var. 3 durakta yoğun bir yolcu olduğunu fark ettim. Kapıları açtım ve arkadaşlara şunu söyledim, yolcu kardeşlerimize. Binmeyin, arkadan başka boş araç geleceğini 3-5 dakikaya kadar söyledim. Ama kimse de beni dinlemedi. Çok af buyurun, saldırır vaziyette bindiler. 3 durakta bayağı bir yoğunluk vardı. Şu sıkıntılı dönemde o yolcunun olması mümkün değil. Ben 3 seneden beri aynı hatta çalışıyorum. Bu dönemde böyle bir pazar günü mümkün değil. Ya art niyet artık aramamak mümkün değil. Yani bu olaylardan sonra 3 gün öncesinde böyle bir sıkıntı yaşamadım hafta içi de. Pazar günü niye bu?
Ertuğrul Arslan. 62 hattında çalışıyorum. 62 hattında pazar günü 6.15 saatinde o kadar yolcunun bir anda arabaya binmesi neredeyse imkansız derecededir. Orada şahsın bir tanesi arabanın arkasına doğru yöneldi. İnsanlara işte niye susuyorsunuz, niye 153'ü aramıyorsunuz, niye bu kadar çok yolcu alıyor bu adam, bakın işte 50-60 kişi var diye bu şekilde bir şeyde izahatta bulundu. Tabii sonradan da öğrendik, arkadan birisi kamerayla çekim yapıyormuş. Ben bunun bir kumpas olduğuna inanıyorum. Bu hatta pazar sabahı bu saatte bu kadar yolcunun olması imkansız. Hangi şoför arkadaşımıza sorarsanız sorun. Hangi burada müşterimize sorarsanız sorun. Böyle bir sirkülasyonun olması imkansız. Belediyenin bize verdiği sayıyı tutuyoruz biz. Ama işte dediğim gibi birisinin orada kamerayla çekim yapması, yolcuların arkaya gitmesini engellemesi bu şekilde bir mevzuya sebep oldu. Bana göre bilinçli yapıldı.
Şimdi <laughs> ya başkan, ya inanmak istemiyorum ya.
İsmail Bey, yani derler ya, KanımDondu.
Bu nasıl bir şey?
Ya eğer siyaset buysa lanet olsun siyasete. Siz de yaşıyorsunuz. Efendim troller, şunlar bunlar.
Tabii saldırıyorlar.
Ya bu nedir Allah aşkına ya? Bakın ben size bir şey söyleyeyim. Kendi partimde bu işi yapan, bu şekilde davranan kim varsa ben onunla mücadele edeceğim.
Partinin üyesi olarak. Yani üye tarafımla.
Trollerle mi?
Benim partilim kim varsa yani görevli.
Tabii canım.
Çünkü bunu yayan meclis üyesi var, ilçe başkanı var, o var, bu var. Yani şimdi ya utanç duyuyorum.
Ben bakın ismini söylemeyeceğim ama bakın Atatürk'e geçmişte hakaret eden birisi de var. Ama ismini söyleyerek onları onurlandırmak istemiyorum.
Evet. Şimdi bakın ben size bir şey söyleyeyim. Bu kavramları niye önemsiyorum biliyor musunuz? Bu bana yarın bir başkasına olmasın. Ya dünya değişti diyoruz İsmail Bey. Bakın kafalar değişmeli.
Tabii.
Siyaset değişmeli. Siyaset diye bir şey kalmayacak belki. Siyasetin dili değişecek, şekli değişecek, biçimi değişecek.
Peki. Şimdi
KanımDondu ama mücadele edeceğiz.
peki.
Sayın Valimizle karar birliğimiz var. Bu dönemin ruhuna aykırı olan kim varsa tüm hukuki haklarımızı koruyor. Savcılıkta bu suç duyurusunda bulunduk bu arada.
Sayın İstanbul Valisi'ne de teşekkür ediyorum valla.
Teşekkür ediyoruz tabii.
Bravo.